Le Corbusier, modern mimarinin öncüleri arasında yer alan İsviçre doğumlu Fransız bir mimardır. Betonarme kullanımı ve minimalist geometrik formlarla tanınan Le Corbusier, mimariyi fonksiyonel ve dönüştürücü bir araç olarak görür ve bir ev yaşamak için bir makine olmalıdır diyerek yapıların basit ve etkili olmasının önemini vurgular. Her ne kadar görüşlerine karşı çıkan önemli bir grup olsa da vizyoner tasarımlarıyla, özellikle tasarlamış olduğu şehir projeleriyle şehir planlamasında açık alanlar ve sosyal işlevselliğe büyük önem vermiştir. Şark Seyahati adını verdi ve Türkiye'den önemli tarihi şehirleri de gezmiş olan Le Corbusier, geleneksel Türk mimarisinden derinlemesine etkilenmiştir. Her şey beni Türklere ayrıcalıklı bir yer tanımama yöneltiyor. Onlar nazik, terbiyeli ve ağırbaşlıydılar. Çevrelerindeki varlıklara saygı duyuyorlardı. Mimari eserleri muazzam, güzel ve görkemlidir. Öylesine birlik, öylesine zamansızlık, öylesine bilgelik içeriyor sözleri ile de düşüncelerini ifade etmiştir. Onun tasarım felsefesi mimarinin sadece bir sanat olmadığını, aynı zamanda güçlü bir sosyal etki aracı olduğunu bizlere gösterir.